Ay! Aa, ne oldu hayatım ya? Anne ne oldu? Niye bağırıyorsun ya? Evet anne, niye bağırdın? Evet anne ya. Ay kardeşinizin aşı kontrolü var ya. Ya ben bunu nasıl unuttum? Anne, ben daha yeni online sınava girdim. Ve tam uyuyacakken sen bağırdın. Tebrik ederim cidden ya. Kızım ben ne yapayım ya? Aklımı kazımıştım. Ya nasıl unuttum ya? Çocuklar kusura bakmayın, sizi de yani uyandırdım da. Neyse ben babanızla kardeşinizi götürürüm. Siz uyuyun. Tamam anne, ben kardeşime bakarım, sorun değil. Anlayışın için sağ ol kızım. Tamam, hazırlanıp çıkalım Mary. Tamam. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bu bebeğin ilk kontrolü mü? Evet, ilk kontrolü. Tamam o zaman ben önce bir çocuğun boyuna bakayım. Çocuğun boyu diğer yaşıtlarına göre uzun. O zaman ben çocuğu muayene edeyim. Ondan sonra size gereken bilgiyi veririm. Tamamdır doktor hanım. Mary Hanım, çocuğunuz sarılık olmuş. Çok fazla stres mi yaptınız? Yo, stres de yapmadım ki. Bundan sonra hiç stres yapmayın. Ve bu aralar çok fazla tatlı ya da çok fazla yemek yemeniz lazım. Ki çocuğun sağlıklı olması için. Anladım doktor hanım. Ee, bir dahaki muayene ne zaman? Numaranız bende var zaten. Sizinle iletişime geçeriz. Tamamdır doktor hanım. İyi günler. İyi günler. Ne oldu? Doktor ne dedi? Çocuğun bu yaşıtlarına göre uzunmuş da çocuk sarılık olmuş. Aa, ben de ne zamandır çocuğun rengi niye sarı diye düşünüyordum. Bundanmış demek. Ben de düşünüyordum aslında ama doktor çok fazla stres yapma dedi. Ki ben stres yapmadım ki. Bugün nasıl stres yaptığını gördük. O çocuğun sağlığı için bir stresti. Neyse. Bir de daha fazla yemek ye dedi. Ben zaten gerektiği kadar yemek yiyorum ki. Bence hiç yemiyorsun. Sen öyle san. Neyse hadi eve gidelim, çocuklar açtır şimdi. Tamam gidelim. Hey be, sonunda kendime vakit ayırabileceğim.
Özel numara. Allah Allah, kim acaba? Alo?
Alo gelin ben.
Aha anne, çocuklar silmiş de numarayı, ondan görmedim. Çünkü ben engelledim.
Ne dedin kızım?
Ay yok canım, ben hiçbir şey demedim. Sen neden aradın anne, kötü bir şey mi oldu? Lan ne olur düşündüğüm olmasın.
Bütün sülaleyle size geliyoruz.
Hayda. <laughs> Bu da nereden çıktı?
Hem torunumu görmeye geliyorum. Sana hesap vermek zorunda değilim.
<laughs> Anneciğim yanlış anladın yani.
Sus kız. Ben seni biliyorum ne bok olduğunu.
Hayda, oğlun da sen doğurdun. Oğlun da boklu, ben ne yapayım?
Kız sen bana mı sövüyorsun içinden?
<laughs> Ay, yok anneciğim, ben sizi annem gibi seviyorum da. O yüzden siz yanlış anlıyorsunuz tabii, yaşlısınız, kulaklarınız öyle duyabilir yani, gayet normal.
Aman neyse, torunum nasıl?
Hangisi?
En küçüğü.
İyi o da iyi.
Hadi kızım beni yola tutma. Daha bulaşıklıklar var, çamaşırlar var. Ay söylerken bile yoruldum kızım. Kapat. Hadi bye.
Ay ben ne yapacağım ya? Ay bunun kısırı var, sarması var. Of ya. Ben bunları nasıl yetiştireceğim? Hayatım sen gelsene, ben seninle bir konuşacağım. Ne oldu, beni niye çağırdın? Senin annenler geliyormuş. Acil çıkmalısın. Ben niye çıkıyorum ya? Onların sülalesi gelecek, tamam mı? Bir de ben kendi sülalemi çağıracağım. İyi tamam, şimdiden gideyim ben. Hoşça kal. Ay iki dakikada saçımı açayım. Saçımı yapmadan da çocukları giydireyim. Çocuklar tamam. Ay bu kız da uyuyor hala. Kız Isabella. Anne ne yapıyorsun ya? Kızım kalk, misafirler gelecek. Hazırlan. Misafir veledi de mi geliyor? E herhalde. Of ya. Çok konuşma. Kalk, ben de yemek hazırlayacağım. Of ben ne giyeceğim şimdi? Bu güzel mi oldu acaba? Ay bu ne ya, okula gidiyormuş gibi. Ay bu da olmaz, sanki pijama giymiş gibi. <gasps> Ay bu çok güzelmiş. Bunu giyeceğim. Zaten özel tasarım yani. Bir tane böyle de suluk. Ay hazırım ben. Birazcık telefona bakayım da gelmelerini bekleyeyim. Ay ben de bir annemi arayayım yani. Madem onun annesi geliyor, benim de annem gelsin. Alo anne. Alo kızım. Anne. Canım kızım. Söyle hadi. Anne şimdi benim kocamın tarafı geliyor da sen de gel. Ay olur kızım. Gelirim de birisini çağırayım mı? Kim gelebiliyorsa herkesi çağır anne.
Tamam kızım, ben de o iş. Hadi bay bay, ben ne giyeceğime bakacağım. Tamam anne, hoşça kal. Bye. Ay ben saçımı da yapayım, hazırlanayım. Okey.
Few moments later.
Ay çok güzel oldu. Nina. Kim geldi acaba? Hoş geldiniz. Geçin içeriye, buyurun.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş geldin Alişa. Teşekkür ederim ablacığım.
Merhaba.
Ay hoş geldin. Senin adın ne?
Olivia.
Hoş geldin. Geç bakalım içeri. Ay kızım. Anne hoş geldin. Hoş bulduk. Sen gittin yuvanı kurdun. Ben yalnız kaldım. Ay anne beni de ağlatacaksın ya. Nasıl ağlamayayım kızım? Sen gittin yuvanı kurdun. Çoluk çocuğun oldu. Üzüntüden mi ağlıyorsun anne? Yok kızım. Sevinçten ağlıyorum ben. Ay tamam anne geç ya. Tamam. Annem de bazen drama queen mi oluyor ben bile anlamadım ya. Baba tarafı ne zaman gelir? Bilmem, gelirler herhalde.
Ben çocukların odasına gidebilir miyim?
Tabii ki gidebilirsin ama yemek yeseydin.
Ben tokum.
Tamam tatlım. Hemen yukarısı, tamam mı? Asansör kullanmayı biliyor musun?
Evet biliyorum.
O zaman yukarı çıkabilirsin.
Teşekkür ederim.
Maşallah çok akıllı çocuk. Kimin çocuğu?
Benim torunum.
Allah nazarlardan saklasın.
Sağ ol.
Din don. Kimler geldi? Kaynanadır, ben bakayım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk da böyle mi ağırlanır? Sen hiç bizden öğrenemedin mi?
Ay efendim estağfurullah.
Neyse sonra konuşuruz bu konuyu. Nasılsın canım?
Ay iyiyim Rubicim, sen?
İyiyim. Ben de iyiyim de bir şey alamadık kızına, kusura bakma.
Ay hiç sıkıntı yok ya. Boş ver boş ver, git içeri. Merhaba canım. Hoş geldin ama tanıyamadım ben seni. Ben senin kocanın. Ay söyleyemedim. Ben senin kocanın, teyzesinin, ikiz kardeşinin karşı komşusuyum. Ay çok yakınımmışsınız da tanıyamadım ben sizi. Neyse o senin günahın. Neyse ben geçeyim. Merhaba kızım. Sen de büyüdün de bizi evinde arıyorsun. Peh. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun geçin içeri. Geçeyim bari.
Birazcık bana da yer versenize.
Buyurun efendim geçin. Ben ayakta kalırım, sorun değil.
Sağ ol kızım. Hello.
Sen gelmezsen hiç eksik olmaz Elena'cığım. Buyur geç. Allah'ım bana yardım et.
Ne dedim ki?
Ne dedim ki ben şimdi?
Boş ver tatlım, geç.
Allah Allah. Ablam niye ayakta duruyor? Bana yer verdi. Peh, bu gençlik var ya. Ablası minderlere otur işte.
Ya çıkartma şu gırtlak sesini.
Of aman tamam be. Allah Allah.
Hala çıkartıyor ya.
Ya anne bir şey söyle ya.
Elena kızım. Ablan haklı. Beni her yerde rezil etmekten başka neye yarıyorsun sen? Ay ne oluyor orada ya?
Ay ne oluyor burada?
Hiçbir şey.
Neyse sıkıntı yok o zaman. Ay tatlım sen niye oraya oturuyorsun? Bak sana yer ayırdım. Gel oraya otur. Ay Sofia abla. Sen otur yani, ben burada otururum, rahatım. Abla deme lazım olur. <laughs> Aman neyse ben şuraya oturayım.
Merhaba.
Merhaba.
Only you.
Niye bakıyorsun?
O kim?
O benim kardeşim.
Zaten o erkek.
Onunla görüşmemize gerek yok.
Onu da oyunumuza alalım.
Ya erkek oynayamaz bizle.
Ne oynuyor ya? Only you. Yoje gelsene benimle.
Benim yanımda söylesenize ne konuşacağınızı.
Yok, ailevi mesele bu. Gel.
Geleyim bari. Sen, sen de mi ona aşık oldun?
Lan ondan değil. Bu kız niye bana böyle bakıyor?
Saf mısın oğlum sen? Bu kız senden hoşlanıyor.
Anlam.
Anlamadın mı?
Ya sanki bok görmüş gibi bakıyor. Ya ben Kıvanç Tatlıtuğ muyum ya?
Ya öyle değil. Kıvanç Tatlıtuğ.
Lan sen de mi ona aşıksın? Öldürüyorum lan o.
Bana bak. Sen onu asla öldüremezsin. Döverim seni.
Lan adam zaten benden büyük. Nasıl öldüreyim? Sende de beyin yok.
Neyse bu gerizekalı bizi dinler, gidelim. <gasps> Sen bizi mi dinliyordun?
Şey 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 ben şey.
Ne diyor lan bu?
Aman boş ver. Neyse biz içeri geçiyoruz.
Evet.
Ben ne misin?
Gideyim.
Ben de bunları dinleyeyim bakayım ne diyor.
Ne oldu, niçin çağırdın?
Şey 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 şey. Ben senden hoşlanıyorum.
Ne?
Oyun arkadaşı olabilir miyiz?
Sen şimdi görürsün. Ya Allah!
Sen nereye geldin?
Abimle oyun arkadaşı olamazsın.
Ama neden? Bana ne? Ben olmak istiyorum. Ne olmuş yani? Bunda kötü bir şey yok ki. Arkadaşım yok zaten.
Ay ben de çok fazla durdum ya. Neyse onun yanına gideyim, belki harçlık falan verirler. Çocuklar ne oluyor?
Hiç evcilik oynuyoruz.
Aferin, güzel güzel oynayın. Ben de annemin yanına gidiyorum. Merhaba efendim.
Gençlik bitmiş. Hayırsızlar. Pe!
<laughs> Anlamadım.
Boş ver kızım, anlamaz zaten onlar.
Yani. Aman neyse canım, gel bir sen spor yerine gidelim.
Tamam.
Ee canım nasılsın?
İyiyim işte hala, öyle gidiyor.
Sen Y K S'ye gittin mi bebeğim?
Hala ben daha liseyim.
Ana sen benden küçüksün.
Tabii ki de hala.
Aman neyse canım, sevgilin var mı?
Var da yani arada bir konuşuyorum.
Benim hiç sevgilim yok. Bekarlık sultanlıktır canım.
Hı hı, öyledir hala. Belli zaten. Böyle var. Belliydi böyle olmandan.
Aynı dedin canısı. Duyamadım.
Kız var ya, sen benim sılayımsın ha.
Kız var ya, Rosie'den daha çok seni seviyorum kız. Sen bana daha çok kafa gibisin.
Seninle çok fazla iletişim kurmadık ya, ondandır hala.
Ama bak senin haftada bir görüşürsek ya da daha fazla görüşürsek var ya, senle kanka oluruz kanka.
Benim kankam var zaten.
Ne dedin canım sen? Zaten biz akrabayız ya. Sonuçta ben senin babanın halasıyım. O yüzden ben senin aşırı yakın oluyorum. Ama neyse ben terledim. İneceğim. İstersen sen de in.
İndim zaten.
Ay senin üstün çok güzel. Ya başka üstler var mı? Nereden aldın?
Özel mekan ya, annemin tanıdığı bir yerden.
Ha anladım. Neyse ben acıktım. Anne!
Ne var kız, yine bir ay yedin, doymadın mı hala?
Ya ben bir insanım. Acıktım.
Anne yemek var zaten, oturalım.
Tamam.
Oley, yemek yiyeceğiz.
Allah'ım çok bebe. Kız sana bir şey diyeceğim ama yanlış anlama bari. Sorun, dinliyorum. Senin baban benim neyim biliyor musun? Kimsiniz bilmiyorum da. Şimdi hayatım, ben senin babanın teyzesinin ikiz kardeşinin karşı komşusuyum tatlım. Anlayamadım neyimsiniz? Bir daha söyler misiniz? Bak dikkatli dinle. Ben senin babanın çok yakınımız kızım. Ay Mary yani izin verseydin de söyleseydim. Aman neyse boş verin. Neyse sofraya geçelim. Ay vallahi çok güzel yapmışsın. Neyse oturun afiyetle yiyin.
Bir dakika bana bakar mısınız?
Kız niye kalktın Elena?
Herkesin cahillik ettiği bir şey söyleyeceğim.
Ay tövbe tövbe ne söyleyeceksin?
Bir şey fark ettim. Niye herkes yengeme yani bir hediye almadı?
Paramız yok.
Yalan söyleme kız. Bak yavrum, Elinacığım. Masayı görüyorsun. Bunlar zengin. İstedikleri her şeyi alırlar. Bizim aldığımız hediyeleri de beğenmezler. Bak görüyor musun? Daha gözlüğümü yaptıramadım. Bir de bunlara hediye beğendireceğim. Peh!
Niye öyle diyorsunuz? Şu anda cahillik ediyorsunuz. Madem siz de böyle bir hayat istiyordunuz, siz de çalışıp siz de yapsaydınız. Böyle enayi gibi oturmasaydınız.
Bakın böyle yapmanız hiç hoş değil. Saçma sapan kavgalar ediyoruz. Kendinizi bir Mary'nin yerine koyun. Neler hissediyor canım benim. Haddinizi bilin. Böyle lohusa kadınla böyle konuşamazsınız siz.
Beni düşündüğün için teşekkür ederim.
Ay bu arada yemekler çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun herkese. Ne demek?
Benimle öyle arkadaş olmak istemiyormuşsun ya.
İstemiyorum anne çatayım, istemiyorum.
Tamam, çok bağırmayın. Gelin odamızda konuşalım. Bak Olivia, seninle dürüstçe konuşalım. Abimin zaten oyun arkadaşı var. Bu yüzden seni istemiyoruz. Yani on, onun oyun arkadaşı olamazsın. Resmen kızı satmış oluruz. Gerçi de benim en iyi arkadaşım. Ama neyse, konumuz bu değil.
Bunu siz istediniz o zaman.
Biz ne istedik ki?
Evet, ne istedik?
Görürsünüz işte bu.
Anne!
Yalanın ağlama, birazdan gelecekler.
Sus be. Annemi istiyorum. Anne! Annemi istiyorum.
Ay benim kızıma ne oldu? Kızım! Ben de geliyorum.
Anne!
Ay geldim prensesim. Ay canım kızım, ne oldu? Niye ağlıyorsun sen? O senin kızın mı? Evet. Benim halam torunu olarak anlattı da o yüzden. Bak tatlım şimdi. Senin halan. Sofya'cığım çok sağ ol. Cidden çok sağ ol. Neyse çocuğu dinleyelim, ağlıyor. Ben sana telefonda anlatırım. Ben sana telefonda anlatacağım, tamam mı? Neyse, ne oldu benim canım kızım?
Anne, bunlar beni oyunlarına almadılar. Ve beni salıncaktan yere düşürdüler ve Thomas bana çirkin dedi.
Çocuklar siz böyle bir şey yaptınız mı?
Anne, onu oyunumuza almadık. O doğru ama yani e, Thomas'ın zaten oyun arkadaşı var, benim de var. Yani o yüzden ona ihtiyacımız olmadı.
Ama geri kalanları yalan gerçekten, bize inan. Siz ne demek çocuğu almamak? O da sizin yaşıtınız. Aa, cidden bu yaptığınız terbiyesizlik yani. Ne demek salıncaktan yere düşürmek ya? Mary, sen hiç terbiye vermedin mi bu çocuklara? Terbiye kursuna gönderiyorsun ama istersen ben terbiye verebilirim yani. Ne demek istiyorsun Sofya ya? Benim çocuklarım terbiyeli bir kere. Asıl sen kızına bak. Tabii benimkiler de biraz arsız ama neyse.
Anne, eve gidelim. Bunlar beni sevmiyor.
Dur.
Irkçılar. Bunlar beni sevmiyor. Irkçılık yapıyorlar bunlar.
Ben fark ettim. Bizi istemiyorsunuz. Benim konuşmama bile izin vermiyorsunuz. Yürü kızım, biz gidelim. Ben bunu size sonra konuşacağım.
Eee, alın bakalım ezikler.
Anne! Olivia bize dil çıkarıyor. Görmüyor musunuz ya?
Ya bana neden yalan söylüyorsunuz ya? Ben, ben niye ırkçı yerine koyuyorsunuz siz ya?
Sizin yüzünden.
Aman kızım boş ver. Ben sana inanıyorum, gel. Var ya, size bir daha tablet mablet yok.
Anne bunun tabletle ne alakası var?
Sus! Sizin terbiyeniz bundan bozuluyor. Ben sizi niye terbiye kursuna gönderiyorum he? Odanızdan çıkmayın. Gidin, gidin yatağınıza. Ay Sofya gitme ya.
Bir daha benimle konuşmayın. Ben hiçbir yerde istenmiyorum. Bunu anladım.
Saçmalama ya. Biz seni çok seviyoruz. Siz burada ne yapıyorsanız yapın. Kısır yiyorsanız yiyin, göbek atıyorsanız atın. Ben gidiyorum. Bensiz mutlu da olursunuz.
E o zaman buranın tadı kaçtı. Biz de kalkalım madem.
Evet, biz de kalkalım.
Ay evet kızım, ben de kalkayım. Belim ağrıdı bu koltuklarda ya. Koltuğunu değiştir.
Vallahi buranın tadı kaçtı. Ben gidiyorum. Asko kuskolarım yani Nurcilerim bekliyor.
E ben de gideyim tablo yapacağım.
Ay yenge ben de gideyim, ders çalışacağım biliyorsun. Y K S'ye hazırlanacağım da ben. Ben biraz Isabella'dan büyüğüm de o yüzden.
Ben gidiyorum. Ne konuşuyorsanız konuşun. Aa, enişte hoş geldin.
Hoş bulduk da Sofya. Sen niye gidiyorsun?
Sizin çocuklar benim çocukları dışlıyor. Oyunlarını almıyorlar. Bir de üstüne salıncaktan düşürmüşler. Çocuğuma ırkçılık yapıyorlar. Ben gidiyorum. Sizin çocuklar da rahat ederler. Yürü kız, gidiyoruz.
Allah Allah, anlamadım ben ya. Gideyim de şunlara sorayım.
E biz artık kalkalım. Peh! Buranın da suyu kaçtı. <laughs> Bir şey diyeceğim. Yalnız şu mavi tişörtlü hanımefendi. Ya bu arayı dağılmasını mı istiyorsunuz ya? Ne kadar kıskanç, nankör birisiniz. Vallahi şuna bak ha. Allah Allah. Şuna bak şuna. Büyümüş de bana ater gider yapayım. Peh.
Kusura bakmayın ama bir sanatçı olarak söylüyorum. Kusura bakmayın ama bir sanatçı olarak söylüyorum. Kardeşim gerçekten de haklı.
Ay sağ yapmış. Şuna bakın şuna, bana ater gider yapayım. Peh. Ya cidden ya, bu Süleyman niye böyle?
Ya siz ne yapmaya getiriyorsunuz artık ya?
Ay kalk adalet ya.
İnsanlar ne yaptığını sanıyor bu devirde? Yeter!
Ya şuna bak şuna. Bana böyle bir pe.
Ya bir sus be, senin ayağın sanki boktan çıkmadı.
Ben senin daha bokunu sildim bokunu.
Kız gelin etrafı temizlememişsin galiba.
Ya bana niye şey yapıyorsunuz, ben anlamıyorum ya.
Neyi anlamıyorsun kız? Kafadan beri dır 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 vır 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 şişirdi çocukların. Ben gidiyorum lan.
Aa!
Cehennemin dibine kadar yolum var. Kocamın annesisin diye bir şey demiyorum ama burama kadar geldi yeter.
Aa, aa, sen annemle böyle mi konuşuyorsun Mary?
Ya Ruby bakar mısın lütfen ya? Geldiklerinden beri bana eziyet etmek ettikleri artık kalmadı. Ben seni seviyorum ama cidden anne böyle bir insan. Anla artık.
Neden?
Ne oluyor, ne oluyor burada?
Aa! Ay basıldık. Namusunuz elden gideyim. Pe!